Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Karadeniz'de gerginlik. İHA'ya ulaşmak Türkiye'nin yasağı nedeniyle zor. Ukrayna'nın işgali sonrası ABD ve Rusya arasında gerilim Karadeniz üzerinde yaşanan olayla tavan yaptı. Washington yönetimi iki Rus 27 savaş uçağını Karadeniz'de ABD'ye ait MQ-9 insansız hava aracını taciz ettiğini, uçaklardan birinin çarptığı MQ-9'un uluslararası sulara düştüğünü duyurmuştu. Rusya Savunma Bakanlığı ise olayda savaş uçağının ABD İHA'sına çarptığını reddederek MQ-9'un ani manevra sonucu düştüğünü savundu. İki ülke arasında gerginlik artarken Amerikalı Wall Street Journal gazetesi düşen İHA'nın ABD tarafından kurtarılmasının pek mümkün olmadığını yazdı. Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle Karadeniz'e savaş gemilerinin geçişinin kapalı olduğunu hatırlatan Wall Street Journal, bu sebepten ötürü İHA'nın enkazının uluslararası sulardan alınmasının zor olduğunu yazdı. Haberde Rusya'nın Karadeniz'deki savaş gemilerini enkazını kaldırmak için kullanabileceği ima edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.